Özellikle Ali İmran Suresinin yedinci ayetinde muhkem müteşabih meselesinin burada yer alması manidardır. Çünkü Hristiyanların temel sorunu aslında ayetleri yanlış anlamalarıydı. Hatta Hazreti İsa ile ilgili en temel yanlış anladıkları nokta Hazreti İsa'nın Allah'ın ruhu olduğu ifadesi. Ruhullah şeklinde ve ruhun minhu diye ifade ediliyor Kur'an-ı Kerim'de. Hatta Necran Hristiyanları bu ayeti Müslümanlara bir delil olarak sunuyordular. Hani sizin kitabınızda bile Hazreti İsa'nın haşa Allah'ın bir parçası olduğu ifade ediliyor diye bir şey söylüyorlar. Halbuki orada Allah'a ait bir ruh olduğu, yani Allah'ın yaratmasıyla Allah'a ait bir ruh olduğu ifade ediliyor. Allah'ın söylediği bir kelime ile ol sözüyle aslında meydana geldiği ifade ediliyor. Yoksa haşa Allah'ın bir parçası olduğu ifade edilmiyor. Dolayısıyla bu ayet-i kerime Müslümanların özellikle muhkem ayetleri esas almaları gerektiğini ifade ediyor. Çünkü muhkem ayetler, şimdi biraz sonra da e, müfessirlerin muhkem müteşabihle ilgili yorumlarını da görüşlerini de ifade edeceğiz. Muhkemle ilgili yorumlardan bir tanesi muhkem amelle alakalı olan ayetlerdir. Birebir amelle alakalı Müslümanların amelini ilgilendiren ayetlere muhkem diyoruz. Müteşabih ise amelle alakalı olmayan ayetler. Daha çok inanmamız gereken, hakikatini, detayını tam anlamıyla bilemediğimiz ayetlere müteşabih ayetleri diyoruz. Dolayısıyla Müslümanlar eğer Kur'an-ı Kerim'le amel etmek istiyorlarsa, Müslümanca yaşamak istiyorlarsa müteşabihin peşinden gitmemeleri gerekiyor. Müteşabihe sadece iman etmeleri gerekiyor. Asıl amel etmeleri gereken, asıl anlamaları gereken, asıl onlara yol gösterecek olan, onlara mesaj verecek olan ayetler muhkem ayetlerdir. Şimdi ayeti bir okuyalım, sonrasında tekrar muhkem müteşabih ile ilgili devam edelim. Huvellezî enzele aleykel kitab. Allah-u Teala diyor ki, o ki sana kitabı indirdi. Kitaptan kasıt elif lamlı bir şekilde kullanılmış. El kitap ifadesi Kur'an-ı Kerim'de geçtiği zaman Kur'an manası kastedilir. Allah-u Teala sana Kur'an'ı indirdi. Minhu ayatun muhkematun. Kur'an-ı Kerim'in bir kısmı muhkem ayetlerden oluşuyor. Bir kısmı muhkem ayetlerden oluşuyor. Muhkemle alakalı Abdullah bin Abbas'ın bu konuda bir sözü var. Helaller ve haramlar olduğunu söylüyor. Yani Müslümanların ameliyle alakalı olan ayetlere muhkem ayetleri ifadesi kullanılır. Veya muhkem ayetin bir diğer manası, manası açık, net bir şekilde anlaşılan ayetlerdir muhkem. Yani yoruma bir nevi hiç ihtiyaç bırakmayan, Kur'an-ı Kerim'de açık, net bir şekilde ifade edilen ayetlerdir. İşte hunne ummul kitab. Kitabın esası, anası, özü bu ayetlerdir.
Kur'an-ı Kerim'in diğer ayetlerini de bu çerçevede anlamak gerekiyor. Ve uharu müteşabihat ve bir grup ayet de var ki bunlar müteşabih ayetlerdir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın bazı sıfatlarıyla alakalı bazı ifadeler var. Veya e, ahiret hayatıyla alakalı bazı ifadeler var. Bunları biz kendi aklımızla anlayamayız, idrak edemeyiz. Gaybi konularla ilgili meselelerdir aslında müteşabih meseleleri. Bu bir, bir yorum, bir mana. Ve müteşabihin bir diğer manası da arkadaşlar, manası ancak ilim ehli tarafından anlaşılan, yanlış anlaşılmaya müsait olan ayetler. Yanlış anlaşılmaya müsait olan ayetler. Özellikle farklı yanlış fikirlerin, düşüncelerin, ideolojilerin ortaya çıkmasına neden olan ayetler bu müteşabih ayetlerdir. Mesela en basitinden İslam tarihinde hariciler örneğini verecek olursak, İbn Kesir'in de ifade ettiği şekliyle hariciler müteşabih ayetlerin peşinden gitmişlerdir. Aslında bu ayet bir anlamda haricilere de bir gönderme yapıyor. Hariciler bir örnektir tabii ki. Hariciler ve hariciler gibi İslam tarihinde ortaya çıkmış yanlış bütün düşüncelerin temel ortak noktası muhkem ayetleri bırakıp, temel net anlaşılan ayetleri bırakıp müteşabih, yoruma açık olan, yanlış anlaşılmaya müsait olan ayetlerin peşinden gitmeleridir. Mesela hariciler inil hukmu illa lillah ayetini kullanarak bir anlamda Müslümanları tekfir etmişlerdir. Halbuki ayet temelde hakimiyetin Allah'a ait olduğunu söylüyor. Ancak insanların da bazı konularda hüküm verebileceklerini, içtihad edebileceklerini birçok ayette görebiliyoruz mesela. Örneğin aile arabuluculuğu ile ilgili meselede kadının ailesinden bir hakem, erkeğin ailesinden bir hakem şeklinde bir ayet var. Bu muhkem bir ayettir. Ancak inil hukmu illa lillah ayetini siz yorumlayarak farklı yanlış manaları yükleyerek, yanlış anlamları yükleyerek yanlış fikirler ortaya çıkarabilirsiniz. İşte kaderi inkar eden insanların bazı ayetleri esas alıp bunun üzerinden yanlış düşüncelerini ortaya çıkarmaları. Veya Cebriye'nin yehdi men yeşâ yudullu men yeşâ. Allah dilediğini hidayete erdirir, dilediğini dalalete götürür. Dolayısıyla insan amelinin hiçbir manası yoktur. Aslında bu bir anlamda müteşabih bir ayettir. Çünkü yanlış anlaşılmaya müsaittir. Halbuki bu ayeti doğru anlarsak وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ Allah ayetine bakarsak veya وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى insana ancak çalıştığı şey vardır ayetine bakarsak aslında muhkem ayetleri merkeze alıp bu ayetleri ona göre yorumlarsak aslında bu düşüncelerin hiçbirisinin doğru düşünceler olmadığı, aslının astarı olmadığını göreceğiz. İşte evet, minhu ayatun muhkematun hunne ummul kitab ve uharu muteşabihat. Dediğimiz gibi kısaca özetleyecek olursak muhkem Amelle alakalı olan ayetlerdir. Manası açık, net anlaşılan ayetlerdir. Manasının yorumlanması için belki ilimde çok da derinleşmeye gerek olmayan ayetlerdir. Ancak müteşabih ise müteşabih ya amelle alakalı olmayan, gayble alakalı olan ayetlerdir. İkinci manası sadece Allah tarafından bilinen ayetlerdir. Üçüncü manası ise sadece ilim ehli tarafından bilinen, derin bir ilim ile ancak anlaşılabilen ve yanlış anlaşılmaya müsait olan ayetlerdir. İşte ayetin devamında فَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ, kalplerinde hastalık olan, sapkınlık olan, dalalet olan insanlar, zeyg ifadesi, kalplerinde hastalık ve batıla meyil olan insanlar genelde ne yaparlar? فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ. Kur'an-ı Kerim'den yanlış anlaşılmaya müsait olan ayetlerin peşinden giderek yanlış fikirler, düşünceler ortaya koymaya çalışırlar. Ve bu şekilde doğru İslam düşüncesinden uzaklaşmış olurlar. Ki amaçları nedir? İbtiga el fitneti. Bunu yaparken fitne amacıyla bunu yaparlar. Fitne arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de insanların doğru din anlayışından uzaklaştırılması anlamında kullanılıyor. Yani bizim Türkçe'de kullandığımız klasik anlamdaki fitne değil aslında. Hatta başka bir ayet-i kerimede vel fitnetu eşeddu minel katl. Biz bu ayeti böyle ara ara laf arasında kullanırız. İşte fitne öldürmekten daha büyüktür. Aslında Kur'an-ı Kerim'de bahsettiği fitne yani insanların doğru yoldan uzaklaştırılmaları, insanların Müslüman olmalarının önüne geçmek, onlara engel olmaya çalışmak, insanları öldürmekten daha büyüktür, daha ağır bir suçtur. Çünkü siz onu manevi olarak öldürüyorsunuz. Yani manevi olarak insanları öldürmek, onların işte zihinlerini, fikirlerini yanlış fikirlerle, yanlış düşüncelerle, İslam'a aykırı düşüncelerle doldurmak, bu onu öldürmekten, o insanı öldürmekten daha beter bir şeydir. Bu ayet daha çok harem e, aylarında Müslümanların savaşmaya mecbur kalmaları meselesiyle alakalı inmiş bir ayettir. Müşrikler işte siz nasıl olur da işte harem aylarında savaşırsınız e, ifadesini e, kullanıyorlar ve bu şekilde Müslümanlara saldırmaya çalışıyorlar. Allah-u Teala şunu söylüyor: sizin yaptığınız şey daha kötü bir şeydir. Sizin yaptığınız şey daha ağır bir şeydir diyor. Demek ki müteşabihin peşinden giden insanların temel e, amacı fitnedir. Yani insanları dinden uzaklaştırmaya çalışmak. Gerçek İslam inancından, gerçek İslam anlayışından uzaklaştırmaya çalışmak. Yani günümüzde de bunu görebiliyoruz. İşte yanlış düşüncelere sahip olan insanlar, İslam'ın temel doğru anlayışından uzak olan insanlar genelde müteşabih ayetleri kullanmaya çalışırlar. Yanlış anlaşılmaya müsait olan ayetleri kullanmaya çalışırlar.
وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ Ve aynı şekilde onlar bunu yorumlamaya çalışırlar. Yani yorum ehli olmadıkları halde bunu yanlış bir şekilde yorumlamaya çalışırlar. Aslında burada iki amaçtan bahsedilir. Yani müteşabihin peşinden koşan iki grup vardır. Bir kötü niyetli insanlardır. Bunlar insanları dinden uzaklaştırmaya çalışırlar. İkincisi وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ kötü niyetli değildir aslında. İyi niyetlidir, Müslümandır. Ancak yanlış yorumluyor. Temel anlamda ilmi olmadığı halde, temel bir Arapçası olmadığı halde, Kur'an-ı Kerim'i anlayacak esasları, usulleri bilmediği halde Kur'an-ı Kerim'i yorumlamaya çalışıyor. Müteşabih ayetleri yorumlamaya çalışıyor. İşte burada iki grup insandan bahsediyor. Fitne bilerek yapılan şeydir çünkü. Tevil ise bilmeden yapılan şeydir. Aslında Hristiyanların da bir anlamda tevildir. Çünkü Fatiha suresinin son kısmında da ifade edilen kendilerine gadab edilmiş, Allah tarafından gazaba uğramış olan Yahudiler, onlar bilerek doğru yoldan sapmış olan insanlar. Ee, Hristiyanlardan bahsedilirken de وَلَا dallin, sapıtmış olanlar. Bunlar aslında bildikleri için değil belki de. Ee, yanlış yorumladıkları için, yanlış anladıkları için aslında bu yanlış yolu tercih etmişlerdir. Dolayısıyla bilerek gerçek doğru İslam anlayışına zarar vermeye çalışan insanların müteşabih ayetlerin peşinden gitmesi veya bilmediği halde iyi niyetle de olabilir. Ancak ayetleri yanlış anladığı için müteşabih ayetlerin peşinden giden e, insanlardan bahsediyor ve Allah-u Teala bunları kalplerinde hastalık olan, kalplerinde dalalet, sapkınlık olan insanlar diye nitelendiriyor. Burada aslında Kur'an-ı Kerim'in kavramlarını aslında ele alacak olursak dört beş tane kavram geçiyor. Bu kavramları aslında özellikle ele alıp bunları incelemek, araştırmak, bunun üzerinde düşünmek gerekiyor. Muhkem kavramı, müteşabih kavramı, zeyg kavramı, fitne kavramı ve tevil kavramı. Bu kavramların her birisi aslında bir anlam taşıyor. Ayetin devamında وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ اِلَّا اللّٰهِ. Bu müteşabih ayetlerin aslında gerçek yorumunu, gerçek tefsirini ancak Allah bilir. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ Ve ilimde derinleşmiş olan insanlar da bilir diye de yorumlanabilir. Veya illallah ifadesi üzerinde durursak bunun yorumunu ancak Allah bilir. Dinde bilgi sahibi olan insanlar ise yekulûne âmennâ bihi. Biz buna iman ettik derler. Aslında burada müteşabihe verdiğiniz anlama göre burada okuma şekliniz değişecek. Eğer müteşabihten kasıt sadece Allah tarafından manası bilinen ayetleri kastediyorsak o zaman burada durmamız gerekir. وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ اِلَّا اللّٰهِ. Bunun yorumunu, tefsirini ancak Allah bilir. İlimde derin bilgiye sahip olan insanlar ise biz buna iman ettik derler. Bunun daha ötesine gitmezler. Mesela surelerin başındaki mukatta harfleri, Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Ra, Yasin gibi ifadeler, bu mukatta harfleri sadece manası Allah tarafından bilinen hususlardır.
Bu manaya göre illallah oran üzerinde durulabilir. Yani bu ayet iki farklı şekilde okunmuştur. Her ikisi de doğrudur. Her ikisi de farklı bir anlam veriyor. Ama ikinci anlama göre o zaman müteşabihten kasıt nedir? Sadece ilimde derinleşmiş olan, ilim sahibi olan insanların ancak anlayabileceği ayetleri müteşabih ayetleri diyoruz. Yani yanlış anlaşılmaya müsait, ancak ilim ehlinin çözebileceği, doğru anlayabileceği, muhkeme göre yorumlayabileceği ayetler kastediliyorsa o zaman burada atıf şeklinde okuyoruz arkadaşlar. وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ اِلَّا اللّٰهِ. Bu müteşabih ayetlerin yorumunu ancak Allah bilir ve ancak dinde bilgi sahibi olan insanlar bilir. Hatta Abdullah bin Abbas kendisiyle ilgili şöyle bir ifadesi var. Ene minhum, ene miner rasihine fil ilmi. Ben de Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de bahsettiği ilimde derinleşmiş olan kişilerden birisiyim. Dolayısıyla müteşabih ayetleri ben doğru anlayabilirim. Malumunuz Abdullah bin Abbas Hazreti Ali tarafından haricileri ikna etmek için gönderilmiştir. Haricilerin Kur'an-ı Kerim'i yanlış anlamalarına karşı Abdullah bin Abbas muhkem ayetleri zikrederek onları ikna etmiştir. Ve binlerce haricinin Abdullah bin Abbas'ın bu çabası üzerine doğru yolu buldukları ifade ediliyor mesela. Aslında bu da doğru bir anlamdır. Burada Kur'an-ı Kerim'in kullandığı bir kalıp. وَالرَّاسِخُونَ fil ilm. Bunun üzerinde de durmak lazım arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim bir kavram olarak böyle bir kavram kullanıyor. Er-rasih fil ilim. Ve bunların önemli bir role sahip olduklarını söylüyor. Özellikle İslam'ın doğru anlaşılmasında, Kur'an'ın doğru anlaşılmasında ve Müslümanların doğru yönlendirilmesinde. Hani hep söyleriz ya biz ilim ihya olarak, İslam medeniyetinin gerçek kurucuları, muhafızları alimlerdir. İslam medeniyetini doğru anlayan ve insanları doğru bir şekilde yönlendirecek, insanların müteşabih tabir yerindeyse müteşabih ayetlerin yanlış anlaşılmasından onları kurtaracak, onları muhkem ayete çekecek, daha çok amelle alakalı ayetleri çekecek olan kişiler işte Allah-u Teala'nın er-rasih fil ilim diye ifade ettiği, er-rasihune fil ilim diye ifade ettiği insanlardır aslında. Onlar ne derler? Yekulune amennâ bihi. Biz buna iman ettik derler. Kullu min indi rabbina. Hepsi Allah katındandır. Yani ayetleri parçacı olarak almazlar. Bütün olarak alırlar. Bir ayet tek başına alındığı zaman özellikle yanlış anlaşılmaya müsait bir ayetse o doğru anlaşılmayabilir, yanlış anlaşılabilir. Onun için hepsi Allah katındandır. Bu ayeti esas alıyorsan muhkem ayetleri evvela öncelemen gerekiyor aslında. Müteşabih ayetleri muhkem ayetlere göre anlaman gerekiyor. Ve ayet-i kerime son olarak da şöyle bitiriyor. وَمَا يَذَّكَّرُ اِلَّا اُلُوا الْاَلْبَابِ. Ancak akıl sahibi olan insanlar doğruyu hatırlayabilir, doğruyu bilebilir. Bak burada doğruyu hatırlayabilir ifadesini kullanmış. Bu da doğru bilginin insanın fıtratına yerleştirilmiş olduğunu, insanın fıtratına uygun bilgi olduğunu ifade ediyor. Yani bir nevi siz doğru bilgi öğrendiğinizde Allah'ın sizin zihninize yerleştirmiş olduğu bilgi hatırlamış oluyorsunuz. Yani çünkü Allah-u Teala burada hatırlama ifadesini kullanıyor. Hatırlamak demek, demek ki önceden zihnimizde böyle bir şey var ki biz o bilgiye ulaştığımızda bu bilgiyi yeni öğrenmiş olmuyoruz aslında. Bir nevi hatırlamış oluyoruz. Aslında burada bir mesaj veriliyor. Gerçek, doğru İslam anlayışı insanın fıtratında olan bir şeydir. Eğer aklı selim düşünürsek, fıtratımız bozulmazsa, farklı ideolojilerin, fikirlerin, işte modernizmin, emperyalizmin, siyonizmin, eğer bu izimlerin etkisinde kalmadan Kur'an-ı Kerim'in muhkem ayetleri çerçevesinde zihin dünyamızı inşa edebilirsek, aslında bu müteşabih ayetleri de çok doğru bir şekilde anlayabiliriz, doğru bir şekilde yorumlayabiliriz. Neden biz Müslümanlar olarak şu an günümüzde çok farklı fikirler, düşünceler, ideolojilerle sınanıyoruz? Çünkü fikirlerimiz işgal edilmiş. Fikirlerimizi bozan, fıtratımızı bozan birçok şeye maruz kalıyoruz. Bundan dolayı doğru İslam anlayışını yakalayamıyoruz ne yazık ki Müslümanlar olarak. Ancak gerçek anlamda fıtratımıza dönersek, Allah'ın bize vermiş olduğu o aklı selim ile düşünürsek, e, katıksız bir şekilde, etkilenmeden, başka düşüncelerin etkisi altında kalmadan Allah-u Teala bize verdiği fıtrat ile hareket edersek aslında doğruyu bulmamız o kadar da zor olmayacaktır. Bu ayetin bu ifadesinden de bu mesajı çıkarabiliriz. وَمَا يَذَّكَّرُ اِلَّا اُلُوا الْاَلْبَابِ. Ancak akıl sahibi olan insanlar, burada da bize bir mesaj daha veriyor arkadaşlar. İlim sahibi olmak tek başına yetmiyor. İlim sahibi olmakla beraber akıl sahibi de olmak gerekiyor. Çünkü bazen ilim eğer aklı selim olmazsa yanlış yola da götürebilir. İnsanları dalalete de götürebilir. İnsanları doğru yoldan uzaklaştırabilir. Onun için ilim aklı selim ile, sağlam bir fıtrat ile ancak değer bulur. Onun için bunu hep söyleriz. Karakter sahibi insanların, aklı bozulmamış insanların, aklı selim insanların, fıtratları saf olan insanların ilim okuyup bu ilmin mesajını insanlara aktarmaları gerekiyor. Bazen ne yazık ki fıtratı bozuk, aklı selim olmayan, aklında eksiklik olan bazı insanlar ilim okuduklarında Allah muhafaza bu ilim ile insanları doğru yoldan uzaklaştırıyorlar. Onun için ilim ehlinde olması gereken en önemli özellik fıtratını, o temiz fıtratını kaybetmemesi ve aklı selim olması. Yani işte piyasada konuşan birçok hoca var. Tabii elbette ki kıymetli, değerli hocalar da var. Ancak ne yazık ki İslam adına, din adına konuşan birçok insan var. Ve birçoğu da belki ilim sahibi. Yani bilgi anlamında bilgi yüklü insanlar. Ama neden insanlara yanlış şeyler öğretiyorlar? İnsanları yanlış yönlendiriyorlar? Çünkü aklı selim anlamında eksikleri var.
Fıtratları anlamında eksikleri var. Çünkü fıtratları körelmiş. Fıtratları birçok şeyden etkilenmiş. Onun için İbn Kesir'in tefsirinde Er-Rasihune fil ilmi ifadesini anlatırken, açıklarken orada güzel bir e, tanımlama yapıyor. Midesi ve şehvetine hakim olan, iffetli olan insanlardır. Onun için bilgi demek ki bir insanı eğer irfana götürmemişse, eğer bilgi irfanla beraber değilse, onun maneviyatını eğer güçlendirmemişse, onun e, ahlakını düzeltmemişse o ilim, o bilgi aslında doğru bir bilgi değil. Kur'an-ı Kerim'de de bahsedilen dinde, ilimde bilgi sahibi olanlar, ilimde derinleşmiş olanlar diye bahsettiği insanlar da kuru bilgi sahibi olan insanlar değil. İlmini ahlakıyla, maneviyatıyla güzelleştirmiş olan insanlar ancak doğru yolu anlayabilirler. Kur'an-ı Kerim'in mesajlarından bu şekilde istifade edebilirler. Hemen ayetin devamında gelen dua da manidardır. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Önceki ayette kalbinde zeyg olan insanların müteşabih ayetlerin peşinden gittiğinden bahsediyordu. Kalbinde hastalık, sapkınlık olan insanların, fıtrattan uzaklaşmış olan insanların bu şekilde olduklarından bahsediyordu. Bunun üzerine bu duanın gelmesi de bir önceki ayetle tam uyumlu bir e, şey ortaya koyuyor. Ayette, bir önceki ayette kalbinde hastalık olan, zeyg olan insanlardan bahsetti. Burada bunu gören Müslümanlar, bunu gören bir Müslüman hemen aklına bu dua gelmelidir. Ya Rabbi, işte kalbinde hastalık, sapkınlık olan insanlar müteşabih ayetlerin peşinden gidiyorsa, doğru yoldan sapıyorlarsa o zaman Rabbena la tuzigh kulubena. Rabbimiz kalplerimizi doğru yoldan saptırma. Ba'de iz hedeytena. Bizi doğru yola götürdükten sonra, doğru yola ilettikten sonra bizim kalplerimizi doğru yoldan saptırma. Ve heb lena min ledunke rahme ve bizlere kendi katından bir merhamet ver. İnneke entel vehhab. Çünkü sen bahşeden, hibe eden, hediye edensin. Yine dua bu şekilde devam ediyor. Rabbena inneke cami'un nasi li yevmin la raybe fi. Burada da ahirete bir gönderme yapılıyor. Ahiret inancıyla alakalı bir vurgu yapılıyor. Allah'ım biz biliyoruz ki hayat bu dünyadan ibaret değil. Ahireti de var. Onun için ya Rabbi sen insanları kendisinde şüphe olmayan bir günde toplayacaksın ve onları hesaba çekeceksin. Doğru yolda olanları mükafatlandıracaksın. İnna Allah la yuhlif el mi'ad. Allahu Teala muhakkak ki Allahu Teala sözünü, vaadini geri çevirmez. Sözünü, vaadini mutlaka yerine getirir. Özellikle Peygamber Efendimizin yapmış olduğu meşhur bir dua var bu anlamda. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik.
Bu aslında bu ayetin verdiği mesajı içeriyor. Zaten bu duadan sonra Allah Resulü ayetteki duayı da yapıyormuş. Ya mukallibel kulub dedikten sonra, bu duayı yaptıktan sonra Ali İmran suresinin ilk ayetlerinde geçen bu duayı da yapıyormuş. Çünkü kalpler Allah'ın elindedir diyor Peygamber Efendimiz hadisinde. Onun için doğru yolu bulduktan sonra esas olan o doğru yolda sebat etmektir. İstikamet üzere kalmaktır. Allah muhafaza o doğru yoldan uzaklaşma tehlikesi sürekli vardır. Onun için Allah ile ancak güçlenebiliriz. Maneviyatımızı güçlendirerek ancak istikamet üzere kalabiliriz. Onun için bu da Müslümanların doğru yolda sebat etmeleri anlamında en çok yapmaları gereken dualardan bir tanesidir. Evet, böylece Ali İmran suresinin ilk dokuz ayetini bu şekilde tamamlamış olduk.